Herkese merhabalar. Bugün sizlere hem lezzetli hem pratik bir börek tarifiyle geldik. Yaklaşık 15 dakikada hazırlayabileceğimiz böreğimizin yapılışına geçelim. İç harcı için uygun bir kaba 150 gram dilimlenmiş pastırma, 1 adet yeşil biber, 1 adet kapya biber, küp küp doğranmış 1 adet domates ve rendelenmiş 100 gram kaşar peynirini alalım. Malzemeleri güzelce karıştıralım. Yufkamızı tezgaha alalım ve üçgen bir şekilde keselim. 2 adet yumurtayı 1 dakika boyunca çırpalım. Yufkanın uzun tarafına iç harcından yerleştirelim. Biz bu ölçülerle yaklaşık 15 adet börek elde ettik. Hazırladığımız börekleri önce yumurtaya, daha sonra galeta ununa bulayalım. Kızartmak için tavaya 1 su bardağı sıvı yağ alalım. Yağ ısındıktan sonra böreklerimizi ekleyip iki yüzünü de kızartalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Ekrandaki bağlantılara tıklayarak daha fazla video izleyebilirsiniz. Yeni yayınlanacak videolarımızı kaçırmamak için ekranda gördüğünüz abone ol kutucuğuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.